Her şey çok değişti. Dünya artık pek de güvenilir bir yer değil. Beğendiğiniz bir şey mi oldu? Çift dokunun. Hoşunuza gitmeyen bir şey mi yaşadınız? Onunla ilgili tweet atın. Yeni bir ilişkiye mi başladınız? İlişki durumunuzu güncelleyin ve hemen story paylaşın. Gündemi takip etmek mi istiyorsunuz? İnternetten haberleri takip edin. Kredi risk puanınızı mı öğrenmek istiyorsunuz? Bir şirketin çevrimiçi hizmetini kullanın. Hisse senedi satın almak veya borsada bir işlem mi yapmak istiyorsunuz? Mobil uygulamalarla çok hızlı artık. Yeni kıyafetler mi almak istiyorsunuz? Online alışveriş mi yapmak istediniz? Diyettesiniz ve günlük kalori takibini mi yapmak istiyorsunuz? Hepsi için ayrı ayrı uygulamalar mevcut. Sağlık sorunlarınız mı var? Google'da arayın sebebini. İlişkide bir çıkmaza mı girdiniz? Google'da arayın. Dışarı çıkmayı mı düşünüyorsunuz? Telefonunuzu da alın yanınıza. Bu kadar akıllı hizmetin olduğu teknoloji çağında yanlış giden ne olabilir ki? Çark şöyle işliyor. Adınız, yaşınız, boyunuz, kilonuz, nerede yaşadığınız, nerede çalıştığınız, aileniz, arkadaşlarınız, sevdikleriniz, sevmedikleriniz, telefon numaranız, sağlık durumunuz, satın alma alışkanlıklarınız, kredi puanınız, dini inançlarınız, kimlerle mesajlaştığınız. Bunların hepsi veri noktalarının yani data pointlerin, küçük bilgi parçacıklarının örnekleridir. Ve bu küçük bilgi kırıntıları aslında çok değerli şeylerdir. Neden diye düşünüyorsunuz muhtemelen. Kim için değerli olabilir ki? Reklam ajansları iyi bir ilk örnek olabilir. İyi bir reklam veren satışları artırabilmek için tam olarak kimi ve nasıl hedeflemesi gerektiğini iyi bilmesi gerekir. İşte tam bu noktada da büyük verilere sahip olmak isterler. Oh, neyse ki verilerinize erişimleri yok değil mi? Değil. Verilerinize erişimleri var ve bu bilgiler artık sizin verileriniz olmaktan çıktı. Kişisel bilgilerinizi diğer şirketlere satarak zenginleşen bu sektörle, veri ticareti dünyasıyla tanışın. Şu anda muhtemelen Google veya Facebook gibi teknoloji devlerini hayal ediyorsunuz. Ancak bahsettiğim onlar değil. Onlarla ilgili bazı şüphelerim olsa da bildiğimiz kadarıyla bu şirketler verilerimizi satmıyor. Reklamlarla ilgili genel raporlar sunuyorlar markalara. Aslında ben diğerlerinden bahsediyorum. Sadece Amerika'daki dört binden fazla şirketten bahsediyorum. Yüzü olmayan şirketler. Muhtemelen adını hiç duymadığınız, çok az kurala tabi olan gri alanlarda faaliyet gösteren şirketler. Sağlığınız, satın alma alışkanlıklarınız, yemek yediğiniz restoranlar, alışveriş yaptığınız süpermarketler hakkında sizden habersiz tüm kişisel verilerinizi toplayan, sonra da bu verileri diğer şirketlerle pazarlık ederek milyonlarca dolar kar elde eden ve tüm bunları sizden habersiz yapan şirketler. Sizi bilmem ama ben bu pastadan bir parça istiyorum. En azından hakkım olanın peşindeyim galiba.
İnsanların bilgileri üzerinden kar elde etmek istiyorsak ilk olarak verileri toplamaya başlamamız gerekecek. Kulağa oldukça zor geliyor, öyle değil mi? Ama düşündüğünüzden çok daha kolay. Günümüzde insanlar bilgilerini isteyerek ve bu verilerin elde edilip satılabileceğinin farkında olmadan veriyor.
Bu şirketler nasıl bu kadar para kazanabiliyorlar? Verilerimizi satıyorlar. Bu verilerimiz nedir peki? Baştan sona her şeyimiz.
Kamuya açık bilgilerle, birinin sosyal medya sayfalarında bulabileceğimiz şeylerle başlayalım.
Çökertecek bir şey yoktu. İnsanlar kendi bilgilerini, kendi resimlerini kendileri girecekti.
Beğendikleri sayfalar, ziyaret ettikleri yerler, ilişkiler, statüler, hobiler, arkadaşlar, listeler, mülkiyet kayıtlarına ve tapu mahkeme kayıtlarına, iflas kayıtlarına bakın. Tüm bunlara kamuya açık olarak erişilebilir. Peki bu veriler yeterli mi? Hayır. Bundan daha fazlasına ihtiyacımız olacak. Öyleyse devam edin ve müşterilerinin verilerini satmaya istekli şirketler bulun. Evet, size o sadakat kartlarını sunan favori mağazalarınız, online alışveriş yaptığınız uygulamalar, ne satın aldığınıza, ne zaman satın aldığınıza ve ne sıklıkla satın aldığınıza dair tüm bilgilere sahipler. Telefonunuza sürekli yabancı numaralardan anlamsız mesajlar geliyor. Bir gün bir haber görüyor ve insanların bilgilerinin satıldığı bir linke ulaşıyorsunuz. Korkuyla kendi adınızı soyadınızı yazıyorsunuz ve arama butonuna tıklıyorsunuz. Üzgünüm, tüm bilgileriniz var sitede. Tüm bu veriler sadece hacklenen şirketlerden mi elde ediliyor sizce? Hayır.
Most retailers are finding out that they have a, a secondary source of income, which is that the data about their customers is probably just about as valuable, maybe even more so, than the actual product or service that they're selling to the individual.
Devam edin. Adınız, adresiniz ve diğer kişisel bilgilerinize sahip olan araç ruhsatlandırma kurumlarından veri satın alın. Türkiye'de bununla ilgili net bir bilgiye ulaşamadım. Fakat Vice, Amerika'da bazı eyaletlerdeki motorlu taşıtlar bürolarının üyelerin kişisel bilgilerini satarak gelirlerini ciddi oranda artırdığını ortaya çıkarmıştı. Sıradan görünmek üzere tasarlanmış ancak gerçek niyetlerini gizleyen ücretsiz web siteleri, uygulamalar ve farklı farklı hizmetler oluşturun. İnternette gezinen insanların fark etmediği bir şey de site sahiplerinin bilgileri topladığı ve sattığı gerçeğidir. Bu web sitelerine ve uygulamalara kullanıcıların konumu ve rehberindeki kişi listesi gibi bilgileri görmenizi sağlayacak özel yazılımlar yerleştirin. Web sitelerinde gördüğünüz şu çerezler, güzel bir isimleri var değil mi? Çerez niyetine, yerseniz. Ve muhtemelen ne yaptıkları hakkında hiçbir fikriniz yok. Ancak bu çerezlerin çoğu sosyal medyadaki davranışlarınızı, ziyaret ettiğiniz web sitelerini, okuduğunuz haberleri ve yaptığınız online alışverişleri izliyor. Bununla ilgili yeni girişimlerin sayısı artıyor ve blockchain teknolojisini kullanarak peer-to-peer, yani birinci elden müşteriler arası şifreli olarak özel anlaşmalarla yapılıyor veri ticareti.
Peki bu yasal mı? Muhtemelen bunu soruyorsunuz kendinize. Tabii ki yasal. Bilgilerimizi vermeyi biz kabul ettik çünkü. Sitede gezinirken sürekli önümüze çıkıyor diye rahatsız olunca okuyup anlamadan tümünü kabul et dedik mesela. Sosyal medya sayfalarını herkese açık bırakanlar da bizleriz. Gerçi gizli yapsak da çeşitli uygulamalarla tüm profilimiz görüntülenebiliyor artık. Çeşitli sayfaları beğenenler ya da düşünceleri ve ilgi alanları hakkında paylaşım yapanlar da biziz. Yeni ve tekinsiz bir dünyada yaşıyoruz artık. Unuttunuz mu? Bunların hiçbirini yapmayalım ya da sosyal medya hesaplarımız olmasın demiyorum, yanlış anlamayın. Buradaki asıl güç ve yetki insanlarda değil, devletlerde ve yasa koyucularda. Aslında neye imza attığımızı bilmesek de ellerinde dijital imzalarımız var artık. Herhangi bir bilgi, alabildikleri kadar bilgi alırlar. Ve bütün çıplaklığımızla bizi bizden iyi tanıyacak kadar bir bilgi erişimine sahip olurlar zamanla. Gördüğünüz gibi veri sadece rastgele bir bilgi akışı değildir. Verinin özünde insanların davranış biçimleri gizlidir. Günümüzde nöromarketing yani nöropazarlama olarak adlandırılan insan zihnini ve davranışlarını analiz ederek yapılan pazarlamanın temelinde toplanılan tüm bu veriler yatar. Şirketlerin pazarlama departmanlarına son yıllarda psikoloji bölümünden insanların alınmak istenmesi de bu verilerin analizini yaparken müşterileri tam olarak anlayabilmek içindir. Ve bir data broker yani veri komisyoncusu olarak topladığımız bu verilerle ürünümüzü oluşturmaya başlamanın zamanı geldi artık. Tüm bu verilerin tasnif edilmesi, veri aldığımız tüm bu insanları kategorilere ayırıp ortak özelliklerin bulunduğu farklı kümelerde toplamamız gerekiyor. Tabii ki bu bir kitaplığın tasnifi gibi yapılmıyor. Büyük veri mühendislikleriyle ve çeşitli yazılımlarla yapılıyor. Yani bu sektörün merkezinde profiller oluşturmak var. Bir kişinin şu markayı mı yoksa bu markayı mı sevdiği, futbol mu yoksa basketbolu mu tercih ettiği ya da Defacto'dan mı yoksa Mavi'den mi alışveriş yaptığı spesifik olarak umurumuzda bile değil. Bizim aradığımız şey kalıplar. Farklı kümelerde topladığımız insanların davranışlarının analiz edilebilmesi. Toplanılan tüm bu verilerle nasıl davrandığımıza ve kişiliğimizin neye benzediğine dair genel kalıpları, profilleri oluşturmak çok kolay artık. Mesela Twitter'daki beğenilerinizden sadece birkaçına bakarak siyasi eğilimlerinizin ne olduğunu doğru bir şekilde tahmin edebilirim. Online alışveriş yaptığınız mobil uygulamanın veri analisti olduğumu düşünün. Sadece geçmiş siparişinize bakarak kaç yaşında olduğunuzu, kilo vermek isteyip istemediğinizi ve ebeveyn olup olmadığınızı tahmin edebilirim. İnternet geçmişinize bakarak sağlıkla ilgili endişelerinizi, dini bağlılıklarınızı, ilgi alanlarınızı, yurt dışına çıkmayı planlayıp planlamadığınızı, ne satın almayı düşündüğünüzü belirleyebiliriz. Tüm bu analizler veri setlerindeki her birey için bir profil oluşturmalarını sağlıyor. Tam olarak kim olduğumuzu, nasıl düşündüğümüzü ve davranış biçimlerimizi detaylandırabilen bir profil. İşte bu onların ürünü. Bir bireyin davranış biçimleriyle kalıplaştırılmış örnek bir paket. Tüm bu verileri profil kitleleri listesinde bir araya getirdikten sonra sıra satış yapmaya gelir.
Peki bu bilgileri kime satıyorlar? Merak ediyorsunuz değil mi? Cevabı çok kolay. Kim isterse ona satıyorlar. Fakat tabii ki ana müşterileri reklam pazarlama şirketleri olacaktır. Eğer ellerinde sağlıklı yaşam bilincine sahip insanların bir listesi varsa o zaman bu listenin alıcısı olmak isteyen bir avuç şirket de var demektir. Spor salonları, kişisel eğitmenler, sağlık temelli restoranlar, sağlıklı beslenmeye dayalı gıda satışı yapan firmalar, fitness için çevrimiçi programlar. Bu şirketler kimin formda kalmak, kimin fit görünmekle ilgilendiğini öğrenmek isterler. Çünkü bir reklam verenin kampanyası ne kadar hedefe yönelik olursa reklam harcamalarından o kadar fazla getiri elde edebilir. İşte tam bu noktada da veri komisyoncuları, data brokerlar devreye giriyor ve onlara uygun kişilerin listelerini satıyor. Satış yapıldığına göre iş burada bitiyor artık değil mi? Tabii ki hayır. Bu profillerin sizin hakkınızda başka neleri belirleyebileceğini biliyor musunuz? Arama geçmişinizden kredi kartlarınızla lüks ürünler satın almak isteyip istemediğinizi anlayabilir ve aldığınız kredilerde size daha yüksek veya daha düşük faiz oranları verip vermeyeceklerini belirleyebilirler. Peki ya kişi arama siteleri? İnsanlar hakkında kişisel bilgileri depolayan ve bir ücret karşılığında bu bilgilere ulaşabileceğiniz web siteleridir. Bir kişinin adı, adresi, aile üyeleri ve benzeri konularda veri toplamayı çok isterler. iki bin yirmi ikide ortalama bir e-postanın bir marka için satış fiyatının seksen dokuz dolar olduğu hesaplanıyordu. Veri piyasası bilgilerinizi kullanarak iki yüz milyar dolarlık bir endüstri oluşturuyor. Bu birçok ülkenin, birçok devletin gayri safi yurt içi hasılasının kat be kat fazlası. Tüm bunları izlerken muhtemelen şu anda aklınızda olan büyük bir soru var. Bu videonun en başından beri sorduğunuz bir soru. Eğer günümüz teknoloji dünyasına doğduysanız muhtemelen verilerinizin bu şekilde nasıl aktarıldığını duymak sizi yeterince rahatsız etmeyecektir. Ve bu ilgisizliğinizde yalnız da değilsiniz. Saklayacak bir şeyim yok, dolayısıyla korkacak bir şeyim de yok şeklinde çok yaygın bir düşünce var. Eğer yanlış bir şey yapmıyorsanız endişelenecek bir şeyiniz de yoktur. Bu kısmen doğru fakat sizi hala güvenlikli kılmıyor. Dolayısıyla veri ticaretinin yapıldığı bu sektör gerçek bir ahlaki ikilem yaratmaktadır. Çeşitli web sitelerini, uygulamaları veya hizmetleri ücretsiz olarak kullanabilmemiz için bu bilgiler satılıyorsa bunun gerçekten bir önemi var mı? Sonuçta veriler suçluların izini sürmek için de kullanılabilir. Herkes gibi suçluların da verilerinin kaydedildiği bir algoritma kullanıyoruz çünkü. Artan salgınları tahmin etmek, hastalıkları tedavi etmek ve olası kaosları önlemek için de kullanılabilir. İşletmelerin hizmetlerini ya da bize sundukları ürünlerin kalitesini iyileştirmeleri için de kullanılabilir. İşte tüm bunlar için aslında iyi bir şey değil mi? Bence hem evet hem hayır. Peki ya bu veriler yanlış ellere geçerse? Öte yandan yapay zeka ile birlikte insanları kandırmak ve dolandırıcıların gerçek niyetini anlamak da zorlaşıyor. Ses klonlama teknolojisini kullanarak, sizin sesinizi klonlayarak birisi bankanızla görüşme gerçekleştirip sizin adınıza işlemler yaparsa ya, medyada olası yanlış haberleri çok daha gerçekçi sunup toplumlarda infiale sebep olunursa veya? Mesela bakın bu Macron.
Evet, farkındayım. Anlaşılıyor kimi zaman gerçek olmadığı. Çünkü her virüse karşı bir antivirüs geliştirilir. Ve bazı yapay zeka araçları sayesinde gerçek mi değil mi anlayabiliyoruz. Ama şimdilik böyle. Ya bir data broker ya da bir şirket sırf para için bilgilerinizi gerçek niyetlerini bilmediği kişilere sattıysa? Ya yetkili bir hükümet bu bilgileri alıp kendilerine açıkça karşı olan vatandaşlara karşı kullanırsa? Mesela Cambridge Analytica skandalında elli milyon Amerikalının veri ihlali sonucu tüm bilgileri iki bin on altı seçimlerinde insanların kararlarını değiştirmek için kullanılmıştı. Peki daha da kötüleri başımıza gelmeye devam ederse o zaman da umursamaz mıydınız? Yoksa artık çok mu geç kaldık? Bu şirketlerin bilgilerinizi kullanmasını ve satmasını engellemek için tam anlamıyla para ödemeniz gereken hizmetler bile var artık. Bir tür fidye ödemek gibi geliyor bana. Verileriniz artık gerçekten size ait değil. Peki bir şeyler için çok mu geç kaldık? Tüm araştırmalarımdan sonra kafamın daha da karıştığını hissettim. Çünkü günün sonunda ücretsiz olarak kullandığımız pek çok hizmet, uygulama ve web sitesi karlı kalabilmek için verilerimizin toplanmasına ya da satılmasına dayanıyor. Peki bu şirketlerin hiçbiri verilerimizi toplamıyor olsaydı Instagram, Twitter ya da Google Maps için abonelik ücreti öder miydiniz? Bazılarınız için buna değer belki ama şahsen ben hala kararsızım ve bilemiyorum. Mesela YouTube'da premium satın alabiliyoruz artık fakat onda da reklamları görmemiş oluyoruz. Verilerimizi korumuş olmuyoruz yani. Net iyi ve net kötü yok gibi bu hikayede. Ne dersiniz? Artık verilerin saklanması ve satılmasını bireysel olarak engellemek imkansız. Daha iyi düzenlemeler ve ağır yaptırımlara tabi tutulan yasalar gerekiyor belki de. Bunun için Avrupa iyi bir örnek olabilir. Bu video tamamen veri ve gizlilikle ilgiliydi. Bu yüzden Kaspersky tarafından destekleniyor. Şaka yapıyorum. Bu kanalın henüz bunun için yeterince büyümediğinin farkındayım. Bu yüzden verilerinizin satılması ile ilgili düşüncelerinizi yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Bu tür videoları hazırlamak gerçekten çok emek istiyor. Abone olup bildirimleri açarsanız yeni videoları kaçırmamış olursunuz. Ben Taner Mirza. Hoşça kalın.